Zümer Sûresi 3. âyeti tasavvufun aleyhine midir diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, Zümer Sûresinin 3. ayetinde bulunan Estaizu billah ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa ayeti cellesini özellikle selefilik adı altında icrai faaliyet yapan insanlar yazdıkları kitaplarda, yaptıkları konuşmalarda tasavvufun aleyhine bir delil olarak getiriyorlar. Orada müşrikler putlara ibadet ettiklerini fakat bu ibadetlerini Allah'a yaklaştırmaları için, putların onları Allah'a yaklaştırması için yaptıklarını ifade ediyorlar. Bunu bir benzeşmeden, kendilerince uydurdukları bir benzeşmeden dolayı tasavvuf ehline yamamaya çalışıyorlar ve tasavvuf ehli de işte şeyhlerine ibadet ediyorlar. Niye ibadet ediyorlar? İşte Allah'a yaklaştırması için diyorlar. Burada bariz bir aldatmaca vardır. Neden? Çünkü bu ayeti kerimede bahsedilen şey ibadettir. Abede ile bahsediyor bundan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Yani burada bir tapınma var, tapma var, putlara tapıyorlar. Tasavvuf ehlinden hiç kimse, müstakim tarikat ehli bir kimse şeyhine tapmaz. Böyle bir şeyden Allah'a sığınır. Şeyhler tapılacak varlıklar değildir. Mürşitler yol gösteren varlıklardır. Maneviyatı takviye eden insanlardır. Onlar İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin ifade ettiği gibi atibbaul kulub, kalp doktorlarıdır. Onun için mürşitler tapılan varlıklar değildir. Bu ayeti kerimeyi tutup da işte rabıta gibi başka bir takım tatbikler üzerinden işte siz tapıyorsunuz vesaire diyerek tasavvuf ehline yamamaya çalışmak açık bir buhtandır ve iftiradır. Çünkü müşrikler orada putlarına açıkça ibadet etmektedirler, tapmaktadırlar, putlarına Allah'a ortak koşmaktadırlar. Ancak tasavvuf ehli hiç kimse zat ile tevessüle dair gelmiş olan bir takım rivayetler vardır. Bunu sahabe yapmış. Bunu tabiinden büyük imamlar yapmış. Eğer şirkle, küfürle itham edecekseniz onları edin bakalım. Sahabeyi küfürle itham edebilecek misiniz? Hayır. Tevessül başka bir şeydir. Tevessül tapınma değildir. Tevessülde nihai olarak istenen varlık Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dur. Orada kendisiyle tevessül edilen, vesile kılınan aracı olan zat ise tapınılan varlık değildir. Eğer bunu tapınma olarak sayacaksanız o zaman çok sahih nakillerle bize geldiği üzere tevessül eden sahabileri ve büyükleri de Resulullah Efendimizin tevessül ettiğine dair de efendim önceki peygamberlerle sahih sabit rivayet var. Bütün efendim haşa ve kella bu zatları şirkle itham mı edeceksiniz? Böyle bir şeyden elbette ki Allah'a sığınırız. Öyleyse tasavvuf ehlini şirkle ve küfürle bu ayeti kerime üzerinden itham etmek bu ayetin manasını açık bir şekilde hem saptırmaktır hem de tasavvuf ehline iftira etmektir.
Allahu.
صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.